لقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل فارسلنا اليهم رسلا لو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل اليه من ربهم بسم الله الرحمن الرحيم لا يعد الله Yeah. Uh... you in ولا ندري فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين خافون لعل الله عليهم تخل عليهم الباب داووا فيها <applause> فاذهب انت رَبُّكَ فقاتلا مثل هذا هو بموالي سبأتقي فأوجدهم من خلاف أن ينفر من يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيل الله لهم ما في الأرض جميعا ومثله معا يفهدوا به من عذاب يوم القيامة وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك مع ربك من ربك لكنوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وقالت اليهود يد الله ربكم. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendim, mukabele malum olduğu üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Cebrail aleyhisselam arasında Kur'an-ı Kerim'in arz edilmesi, Peygamberimizin dinlemesi, Peygamberimizin de din okuması, Cebrail aleyhisselamın dinlemesi halinde bir mukabele oluşmuş. Bu da Ramazan-ı Şerif malumunuz olduğu üzere Kur'an-ı Kerim'in indiği aydır. Elhamdülillah o gelenek, o sünnet ta Resulullah Efendimiz'den günümüze kadar geldi. Şu anda da gerek Türkiye'mizde bütün camilerde, yerelde, Urfa'da bu mukabele geleneği işte hocalar, imamlar veya farklı hafızların okuması ve cemaatin takip etmesi suretiyle mukabele geleneği devam ediyor. İnşallah ahirete kadar da devam edecek. İslamiyet içtimaileşmeye yani toplu şekilde e, cemaat halinde olmaya her zaman önem vermiş. İnsan yalnız başına olursa mukabele olarak baz alalım bunu. Bir, birkaç sayfa dinler ondan sonra uykulayabilir veyahut bir işi çıkar bir şey olur. Ama camide hem o atmosferin içerisine girer hem de cemaat adabıyla daha bir ayrı bir şekilde huşu ve feyiz alarak Kur'an-ı Kerim'i dinler. O yüzden özellikle imkanı olan kardeşlerimiz bu koronadan sonra camilerimizde bu mukabele yönünde katılımda düşüşler oluyor. İşte efendim ben evde bilgisayardan takip ediyorum, internetten takip ediyorum. Evet doğrudur elhamdülillah o imkanlar gelişmiştir. Fakat hiçbir şey... Canın cana kattığı gibi Kur'an-ı Kerim'in o feyizinden istifade olmaz yani. Özellikle onun için Ramazan ayı birleşme, içtimailaşma ayıdır. Mukabele de bunun bir vesilesidir. Ee, o yüzden herkes yakınında bulunan bir camiye mutlaka bir mukabeleye devam etmesi hem kendisine faydası olur hem de camilerimiz yetim ve yalnız kalmaz. Ee, geçen sene pandemiden dolayı Kur'an tilaveti dinleyemedik ağzımızın tadı olamadı. Çünkü koronavirüs nedeniyle, pandemi nedeniyle camilerimiz kapalı evlerimizde namaz kılıyorduk. Tilaveti evlerimizden televizyon aracılığıyla dinliyorduk. Çok şükür Rabbimin kelamına, Yusuf'un aşkına hamdolsun bizi kavuşturdu Kur'an'ın aşkıyla, sevgisiyle, işten işe eritti bizi. Ve yine kavuştu Kur'an'ımıza Ramazan'ın hem Peygamber'e indirmiş olduğu Kur'an hem de Peygamber'e vahiy gelen bir Kur'an hem de Peygamber'in bir Kur'an-ı Kerim, ayaklı bir Kur'an-ı Kerim olması sebebiyle hem sebebiyetiyle biz burada gelip hafızlarımızın, abilerimizin aracılığıyla Kur'an dinliyoruz. Allah sayılarını çok alsın. İnşallah bizler de onların izinden gideceğiz. İnşallah Kur'an'ın aşkını herkese bırakacağız. Evladımıza, sevdiklerimize. İnşallah bekliyoruz. Lütfen camilerimizi boş bırakmayın. Gelin, dinleyin, görün. Sultanlar burada. Abdülbasit Samet burada. Her şey burada aşk, burada meş, burada. İnanın ki her şey bunu işten işe eritiyor. Şarkı bir şey bıraktırmaz. Ve ala kulli şeyin kadir. Allah kadirdir. Allah her şeyin kadiri. Tek ikidir. Allah her şeyin vallahi semiyul alim. Allah her şeyin alimidir, semiyadır. Allah her şeyi bilendir, duyandır. Lütfen gelin. Kur'an tilavetlerini dinleyin. Ramazanınızı evlatlarınızla ağız tadıyla çok güzel bir şekilde geçirmeyi dileğiyle diyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Mukabele Ramazan'ın olmazsa olmazı e, hatta en büyük sünnetlerden biri diyebilirim. Urfa'da buna çok önem var. Diğer illerdeki kısmı tam olarak bilmiyorum ama Urfa'da çok büyük önem var. Hafızlarımız Allah istikrarını vermesin. Mukabelesiz olmuyor ve mukabele de bilhassa Ulu camide daha güzel. E, maalesef yapılmadı. Eee ama bu süreçte tekrar camilerimizin açılması e, bize daha güzel bir Ramazan ve oruç e, fırsatı verdi. E, çok şükür buna hamdü senalar olsun. İnşallah bu hastalık da kalkar ortadan. Biz de camilerimize gelir, mukabelemiz dinler gideriz. Aslında geçen sene pandemide ulu camide yoktu. E, mukabele Urfa için e, Ramazan için çok önemli. E, i̇nşallah daha çok katılımlı olursa. Hocaların o güzel sesiyle Ramazan'ı bütünleştirmek daha güzel bence. Biz bugün çok memnun kaldık. İnşallah her zaman böyle devam eder. Çünkü yani Ramazan olduğu için Kur'an okunması, o ayda bunların zikredilmesi çok önemli. Tabii ki namaz, diğer ibadetler de önemli ama Kur'an-ı Kerim bence e, okunması olmaz Ramazan'da. İnşallah Allah daha sayılarını yükseltsin ve biz de daha çok katılım yapalım.